Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Ben ne yaptım bana?
gerçekten uzun süredir video çekmediğim için değişik hissetmedim değil. Ne, ne en son en son videoyu ne zaman çektim lan, bir saniye. Ha, bu komik montajları siktir et amına koyayım.
Oo.
O komik montajları öylesine yaptıydım. <laughs> En son Denji şef oldu videosu çekmişim iki yıl önce. Kanalın şifresini hatırladım. Evet, bugün eski kanalın çok sevilen videolarından, video serilerinden olan itiraf dinleme videosuyla <laughs> karşınızdayım. Ve e, bu videonun hatırına kardeşim Berk'i konuk ettim.
Merhaba.
Sonraki videolardaki kon- konuklarım daha bir iyi olacak. İyi iyi.
Ben kötü müyüm?
Yok lan, açılışı iyi ile yaptım. Sakin ol.
<laughs>
Siktir git lan odadan. Öyle değişik itiraflar geldi ki hani videoyu çekmekle çekmemek arasında kaldım gerçekten. İnsanlar neler neler yaşamış bu iki yıllık dönemde, gerçekten aklım almadı. Umarım bu arada bazı yazılanlar var. Umarım gerçek değildir. Gerçekse gerçekten sıkıntı. İlki o kadar kötü değildi. Diğerleri sıkıntılı amına koyayım, ne diyeceğimi bilemiyorum. Neyse, yavaştan başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Evde kimse yokken çıplak dolaşmayı ve spor yapmayı seviyorum. Bakın, normalde bunlar olabilecek şeyler ama evde kimse yokken normal amına koyayım. Şimdi evde babaannen varken de gidip daldaşak gezme yani. Sıkıntılı işler bunlar. Yapmamak <laughs> gerekiyor. Listenin geri kalanına baktığımda bu gerçekten normal bir şey.
Yani bence bu çok sıkıntı yaratacak bir şey değil yani.
Yani o yani ben de yapıyorum şimdi.
Çoğu kişi yapıyor yani.
E tabi ben ben ayrı evde olduğum için, hani evde yalnız olduğum için yapıyorum.
Yani ben yapmıyorum da.
Evet, başladık. Başladık bak. Çek Çektikten sonra peçete bulamayıp kirli bir tişört <laughs> kullandım.
Ha, ha geldi. Ha geldi.
Sonra battı balık yan gider diyerek aynı tişörtü altı yedi kez daha kullandım. <laughs> Makineden sonra ya annem tişörte sümkürdün mü, ne yaptıysan çıkmıyor bu demişti. <laughs> Hala çıkmadı. Hala da kullanıyor mu amına koyayım?
Neden?
Abi hazırlığını da yapman lazım şimdi.
Abi
Üstüne çok konuşmak istemiyorum da yani. Böyle şeyler yapmayın amına koyayım. Gerek yok yani. Siktir git kanaldan.
yapma.
Böyle bir takipçi istemiyorum ben. Siktir git lan kanaldan.
Harbiden amına koyayım ya.
Online derste hoca harıl harıl ders anlatıyor.
Harıl harıl.
Ben arkada Valorant oynuyorum. Online ders.
Nasıl oynuyorsun amına koyayım arkada Valorant'ı?
Online ders ya.
He.
Mikrofon açık kalmış. Tam öldüğümde seni vuranın elini sikeyim kolsuz piç diye bir bağırdım.
<laughs>
<laughs> Bütün sınıf buz kesti. Hoca oğlum türev konusu seni bu kadar mı gerdi dedi. <laughs> Evet hocam çok zorlandım, yapamayınca sinirlendim dedim. Hoca da bana acıyıp ek süre <laughs> verdi. Geçmiş olsun kardeşim, yani ek süre işine yaradıysa iyi yani.
İnşallah tekrarlamamıştır.
Her Minecraft serverında elmasları bilerek kendime saklıyorum çalınmasın diye. Senin bak sen tam piç, böyle piç arkadaş tiplemesindesin amına koyayım.
Orospu çocuk.
Sana güvenilmez biliyor musun? Hani
Sen var ya ortalığı böyle karıştırıp ondan sonra siktir olup giden tiplerden.
karıştıran ha ha psikoloğa falan görün amına koyayım. Vallahi yalnız kalırsın ha.
Harbiden amına koyayım.
Ailen seni eldivenle falan seviyordur amına koyayım. Bu ne lan?
Harbiden.
Manitam yatakta bana sen bir harikasın, beni bitiriyorsun diyor. Lan yemin ediyorum ne yaptım <laughs> ben bile bilmiyorum. Geri zekalı amına koyayım.
Böyle böyle bir şeyler yapıyorum, bir şeyler yapıyorum.
Peki kardeşim, senin seks ilişkinden bize ne amına?
İlk buluşmada kızın yanında tutamadım. Sessizce saldım.
Ney?
Sanıyordum. Kız beş dakika sonra burası lağım mı koktu? <laughs> Herhalde dışarıdan geliyor dedim. O günden beri kızı görmedim. Amına koyayım.
Kanka iyi ki görmemişsin ya da kız seni görmemiş.
Yani ben de görmek istemezdim hani. Düşünsene. Aynı yerde yaşıyorsunuz. Çıktığınızda göz göze geliyorsunuz. O an geliyor aklıma.
Çok kötü bir şey ya.
Zort diye saldın sen de.
Böyle bir
Lan ne yedin amına koyayım, burası lağım mı koktu diye sordun bir de amına.
leş mi yedin amına?
Bana doğum günümde gelen o iğrenç kaza <laughs> üç ay sonra paketleyip aynı arkadaşıma kanka bunu görünce aklıma sen geldin diye hediye ettim. Sen amına koduğumun bir zebanisisin, tamam mı? Şeytan görse amına koyayım biat eder, Allahu Ekber der, yemin ediyorum bak. Var ya, tövbe çeker, en büyük melek olur amına koyayım.
Tövbe çeker amına koyayım. Bu ne ya?
Hani bak devamı da var. Çocuk oha aynısından sende de vardı, zevklerimiz aynı dedi. Evet kanka ruh ikiziyiz amına koyayım dedim.
Allah kimseyi böyle bir pezevenkle karşılaştırtmasın.
Kütüphaneye ders çalışmaya değil sadece kesişmeye gidiyorum.
Ha, dönerci sanki amına koyayım, kesişmeye gidiyorum.
Harbi amına koyayım. Aa tanıdık geldi lan. Ge- geçen gün güzel bir kızla <laughs> göz göze geldik.
Hassiktir. Deme yoksa.
Kıza not yazdım. Gözlerin kitaplardan daha sürükleyici. Notu kıza uzattım. Kız notu okudu. Arkasını çevirdi. Geri verdi amına koyayım. <laughs> Meğer kız bizim bölümdenmiş. Rezil olduk amına koyayım. Aa, çok kötü anan.
Oğlum.
Aa, çok kötü.
Düşünsene. Her derse girdiğinde amına koyayım bölüm dersine karşılaşıyorsun.
O dersi alttan al, kızla görüşme en azından. Öyle bir taktik verebilirim, ne diyeyim. <laughs> Berber saçımın içine etti. Bildiğin kestaneye çevirdi kafamı. Aynayı tuttu, nasıl oldu dedi. Abi harika oldu, ellerine sağlık dedim. Bahşiş verdim. Eve gidip duşta hıçkıra hıçkıra ağladım. Neyse, eski video alışkanlıklarımdan bir şey vardı.
<laughs>
Hiç olmadık şeyler gösteriyordum. Bugünkü konuğumuz ne olsa acaba? Yarısı yenmiş tahta çatal.
Ha?
Uzun zamandır video çekmememin hatırına iki şey göstereceğim. Bakayım başka ne olabilir. Bir adet yarısı yenmiş <laughs>
Kim yedi bilmiyoruz.
vişne kokuyor.
Elimizde öyle bir...
Koklasana mı?
Onun s- Ne?
<laughs> Tadına mı baksam lan ben? Ananı sikeyim, yaladım ya. Unutmuyorum hiç. O nasıl bir giriş amına koyayım? Unut ya şu virgül kullanımını kullanın amına koyayım ya.
Ha...
Virgülü kullanın amına koyayım.
Hayır, virgül kullanmaya geçtim. Unutmuyorum hiç ne amına koyayım.
Unutmuyorum hiç askerdeydim.
Ya bir, bir gün hiç unutmuyorum.
Askerdeydim. Eskiden komandodayken değişik cezalar vardı. Bazen de üstümüze oynuyorlardı. Neyse öğlen baktı. Baktı?
Öğlen.
Neye baktın lan? Öğlen baktım içtima alınıyor. Bordo bereli şişman biraz iri yarı bir komando geldi. Elinde kozalakla.
Sonra bana ve hepimize tek tek baktı. Sonra tekrar dönüp bana baktı. Sen diyerek seslendi. Ya senin virgülünü sikeyim, okuyasım gelmiyor.
Kanka
Ee, elindeki kozalağı gösterdi. Bu nedir asker dedi. Kozalak dedim. Sonra komutan da kafama vurdu. Salak, bu el bombası dedi. Neymiş bir daha söyle dedi.
Ama kanka yani
Virgül koysan daha çok eğlenebilirdik.
harbiden yani seninle neden uğraştıkları belli oluyor. Malsın galiba biraz.
Biraz değil baya.
Biz bunu okumasak mı? Hani bu pek okunmalık bir şey değil gibi de.
Sırf göte benzediği için ekstra kıvrımlı bir domates attırmıştı.
Bir tane dedim ama iki tane aldım. Bir tane geldi. Size yok. Bize var ama.
İstiyor mu? Yiyeceğim soslu fıstık.
Canın çeksin.